Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm gençler. Bugün size ilk 11'imi tanıtmak istiyorum. Yedeklerini de. Böyle bir video fikri aklımdan geçti. Ben de onu tuttum. Ve evet, kadromu tanıtıyorum. David Villa. Hepsini böyle tek tek göstermek istiyorum. David Villa, Kylian Mbappe, Michael Olise, çok güzel, çok klas bir oyuncu. Frank Ribery, Wesley Sneijder. Bugün çıkardığım Pedri. Sol bekim Achraf Hakimi. Stoperim Tony Adams. Ruben Dias. Sağ bekim ise Joe Hakimi. Kalecim Ederson. Yedeklerimi sayıyorum. Alisson Becker, Leroy Sané, Jude Bellingham, Rodri, Declan Rice, Palmer, Nico Williams, Lionel Messi, Phil Foden, Mohamed Salah, Anthony Gordon ve Endrick. Ve bu arada size burada vurgulamak istiyorum. Şu Anthony Gordon ya tarihi bir oyuncu ya. Mükemmel plaseleri, mükemmel şutları ve yani nasıl diyeyim ki bütün her şey mükemmel bunun. Ama oynatmıyorum kondisyon nedeniyle. Bir de size bir şey soracağım arkadaşlar. Şimdi bu az kadroyu görünüz. Bir de benim böyle bir kadrom var. Bu da aynı şekilde. Ya size sormak istiyorum. Bu kadromu bir saniye. Bir şeye bakacağım. Bekleyin. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Tekrardan buradayız. Gördüğünüz üzere bu kadro mu sizce daha mantıklı? Yoksa bu kadro mu? Diziliş, oynatma vesaire vesaire. Yoksa bu kadro mu? Bir de biraz antrenman yapalım sizlerle. Bekleyin. Evet geldik. Şimdi antrenmanlara girdik. Hücum egzersizi antrenmanı. Kaleciye biraz şut çekelim. Oyuncularımı nasıl şut, nasıl profesyonellik onları görün. Evet bu arada arkadaşlar Hasan Ali diye bir şey var. YouTube kanalı. Benim arkadaşım, onu da takip ederseniz sevinirim. Beni de lütfen takip edin, beğenin. Bakın, uy David Villa, Pedri, Neuer, Olis, gol. Evet arkadaşlar, ben susayım. Oyuncularımla sizi baş başa bırakayım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. <sighs> Çok okullar nasıl gidiyor? Yorumlarda bekliyorum. Okullar, iş, güç, abilerim ve ablalarım, kardeşlerim, okul, iş, güç nasıl merak ediyorum. Söylerseniz sevinirim. Sizi tekrar oyuna baş başa bırakayım. Evet arkadaşlar, sıkılmış olabilirsiniz. Son kez size kullan. Evet, vs atmak isteyen gelebilir. VS'mizi her türlü bir şekilde atarız. Son bir kez size kullanıcı adımı göstereyim. <clears throat> Yorumlarda gelin ve VS'mizi atalım. Hemen size kullanıcı adımı göstereyim.
Tu velocidad me tiene viva, yo no sé ni cómo parar. Yeah.
Una adrenalina.
Evet, adımı görebiliyorsunuz. TR Karslı 3131. Gelmek isteyen gelebilir. VS'mizi de atarız. Hadi sağlıcakla kalın. Bay bay.